Ciro Immobile, yaz tatilini tamamladı. Beşiktaş'ın kampına katılmak üzere İstanbul'a ulaştı. İtalyan yıldız bu noktada Bologna'ya transfer olmayı umarak Türkiye'ye dönmekten memnuniyet duyduğunu söyledi. Forvet'in bu kararı her şeyden önce Haziran 2026'da sona erecek sözleşmesiyle ilgili. Menajerler Alessandro Moggi ve Marco Sommella ile anlaşan Immobile, siyah beyazlıların bonservisini bedelsiz bırakmasını istiyor. Sadece menajerler konuşuyor, menajerler ise belki 2 milyon euro belki de biraz daha fazlasını tazminat paketi olarak almak için Başkan Serdal Adalı'yı zorluyor. Başkan Adalı'nın ayrıl restini kabul etmesinden bu yana Immobile, Beşiktaş tarafıyla sadece menajerler aracılığıyla muhatap oluyor.